Merhaba arkadaşlar, ben G T A Türk nokta com'dan versiyon. Bugün sizlere e, San Andreas Multiplayer platformunda nasıl portumuzu aktif edeceğiz, nasıl sunucumuzu açacağız, bunları göstermeye çalışacağım. E, internetimde de herhangi bir problem yok. Herhangi bir kasmadan, donmadan izleyebileceksiniz. Hemen şöyle normal modemlerdeki şöyle yazalım, modem I P şifreleri, modem şifreleri girelim. E D S L teknik servis nokta com. Burada modem markanızdan e, girebileceğiniz I P'leri öğrenebiliyoruz. Öyle diyeyim ben size. Benimki AirTask R T iki yüz on beş ama AirTask R T iki yüz ondan aynı, yani AirTask firmasıyla aynı bir I P kullanıyorum. Sadece login'e tıklayarak girebiliyoruz. Hemen girelim. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta bir. Girmeden önce hemen C M D nokta exe girerek I P config yazıyoruz. Buradan I P adresimizi öğreniyoruz. I P v dört adresi. Ben Win yedi adlı işletim sistemini kullandığım için ben de hem I P v dört ben hem de I P v altı adresleri bulunmakta. Ee, portumu sabit edebilmem için I P v dört adresi yeterli bulunuyor. Hemen şuradan denetim pardon denetim masasına girip ağ ve internete giriyorum. Ağ ve paylaşım merkezine giriyorum. Buradan yerel ağ bağlantısına tıklıyorum ve özellikler sekmesine tıklıyorum. Buradan dediğim gibi Win yedide I P v dört işletim sisteminden, yani nasıl diyeyim, internet protokolü sürüm dört I P v dörtten, e, portumuzu sabitleyebiliyoruz, yani I P'mizi. Gördüğünüz gibi benim commander nokta exe'de I P v dört adresim yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta üç olarak gözükmekte ve ben buraya girmiş bulunmaktayım. Ee, alt ağ maskesi bütün işletim sistemlerinde Windows yedi, e, X P, Vista hepsinde de iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta sıfır olarak gözükmekte. Varsayılan ağ geçidi modemin I P'si gördüğünüz gibi yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta bir olarak gözükmekte. Ben, e, bazı sitelere erişimimi sağlayabilmek için tabii ki D N S kullanıyorum. Bu kesinlikle portu etkilemez. I P sabitlediğinizde de D N S'ye de gerek yoktur. Otomatik olarak alabilirsiniz. Şöyle gösterelim. Şöyle olabiliyor yani. Ben de hazır boşalttım. Gireyim. iki nokta üç.
Ben direkt iptal diyeyim, aynı kalsın. İptal diyorum, kapat diyorum. Sabitledik. Şimdi giriş ekranımıza geldik. Sitede de gördüğünüz gibi şifre girmeme gerek yok. Direkt tamam deyip giriş yapabiliyorum. Burada N A T'a tıklayıp port yönlendirme sekmesine tıklıyoruz. Bu anlatım sadece AirTies R T iki yüz beş ve, e, diğer, diğer AirTies modemleri için anlatılmıştır. Gördüğünüz gibi San Andreas Multiplayer kablosuz ağda kullandığım için kablosuz, e, ağdaki bağlı olan laptopum iki nokta iki göstermekte. iki nokta iki gösterdiği için diğer bilgisayarımdan da sunucu açabilmek için ben iki nokta ikiden de iki bin on bir portları ile sabitlemiş bulunmaktayım. Ee, masaüstü bilgisayarımda gördüğünüz gibi Windows yedi kullanıyorum ve iki nokta üç olarak gözüküyor. Commander nokta exe'de. Şunu da kapatalım. Ee, protokol tipinde sadece T C P ve U D P ya-, yapmanız yeterli. W A N portlarını iki, iki bin on iki, e, iki bin on istediğiniz sayı olarak değiştirebilirsiniz. sıfır nokta sıfır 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 da olabilir. Yani dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza kadar bütün sayıları kullanabilirsiniz. Ama beşinci bir rakamı ekleyemezsiniz. Etkine tıkladıktan sonra kaydet diyoruz. Ve karşımıza yaklaşık, e, tabii ben bir şey değiştirmediğim için bir şey de olmadı. on beş saniyelik bir yükleme ekranı geliyordu. Gördüğünüz gibi tıkladık. Bağlantılarım da sağlamdır. E, çıkışa tıklayarak, e, modemimin database'inden çıkıyorum. Yani, e, kendi modemin sitesinden çıkıyorum. Şimdi San Andreas Multiplayer adlı klasörüm var benim. Herhangi bir moduma giriyorum. Şöyle hangisine girelim? Darkness R P G'ye girelim. Burada size, e, konumda, G T A Türk konumda ver-, verdiğim dosyalarda sadece bu kadar dosyalar çıkıyor. Sunucu açabilmem için öncelikle servere tıklayıp benim portum yetmiş yedi yetmiş yedi idi. Eğer laptopumda olsaydım bunu iki bin on bir olarak değiştirmek zorundaydım. E, Raycon password genelde change olarak kalır. E, bu samp server nokta exe'nin açılmamasına yol açabiliyor. O yüzden ben değiştiriyorum. Rastgele bir şifre koyuyorum. E, geri kalanlara dokunmanıza gerek yok. Filter scripts, e, klasöründe bulunan filter scripts'lerden kullanmak istediklerinizi server nokta C F G'de bulunan filter scripts adlı yazının hemen yanına boşluk bırakarak her ayrı, e, filter scripts'te yazımızı yazıyoruz. Sonra kaydet deyip samserver nokta exe'mize basıyoruz. Bende problem var sanırım, bir bakalım. Herhangi bir problemimiz bulunmakta, bulunmamakta.
Game Modes'a tıklayalım. Benim A M X'im yokmuş. Başka modda deneyelim. Advanced Mission'da deneyelim. Bu da aynı tamamen. Gördüğünüz gibi açıldı. Ee, buradaki yazılar tamamen modunuzda ve filtre scriptlerinizde bulunan print ve printf yazılarıdır. Ee, bunlarla ilgili herhangi bir sorun olmamakta. Ee, Samp'a girdiğimizde, şuradan San Andreas Multiplayer'ine girdiğimizde gördüğünüz gibi burada gözüktü benim modum. Ee, şuradan kendi serverımızı görmek için yüz yirmi yedi nokta sıfır nokta sıfır nokta bir portla beraber yetmiş yedi yetmiş yediyi eklemek zorundayım. Başkalarına I P adresini verebilmem için şuradan Google Chrome'umuza girelim. I P tire numaram nokta com adlı web sitesine girerek şuradaki I P adresini kodlayıp Messenger'dan herhangi bir arkadaşımıza yollamamız yeterli. Mesela çevrim dışı birine yollayalım. Şu şekilde yollamamız yeterlidir. Karşıdaki San Andreas Multiplayer'dan favorite'ye bu I P'yi eklediği sürece, e, görebilir. Çünkü portumuzu açtık, I P'mizi sabitledik. Başkaları da bizim açtığımız sunucuları görebilmekte. Eğer gerçekten sunucu açmak istiyorsanız V P S'den, V P S sağlayarak veya V D S sağlayarak aynı işlemi yapmak zorundasınız. Başka türlü yedi yirmi dört açamazsınız. E, I P'yi T T Net'e gidip veya hangi firmaysa orayı arayıp sabitletmediğiniz sürece belirli bir ücret var onun sanırım bir, bir lira veya yedi lira arası değişmekte. bir veya on lira arası değişmekte. Oradan I P'mizi sabitlemediğimiz sürece buradaki I P adresimiz değişecektir. Ee, sanırım bildiğim kadarıyla modeminizi kapatıp açtık, açtıktan sonra değişiyor veya bilgisayarınızı kapatıp açtıktan sonra. Ee, anlatımımız bu kadar. Ee, iyi forumlar dilerim. İyi geceler dilerim.